Savaş şimdi başlıyor.
Heyecan yapmayasın. Yoksa seni biçerim.
Gel buraya. Titus'a söyle. Çok aradığın Ertuğrul kaleyi başına yıkmaya geldi de. Şunu da ekle. Süleyman Şah aman vermek için son bir kez ve bir kez onunla konuşmak ister. Onu burada bekliyoruz. Hadi çabuk ol.
Bu kefereleri ne yapalım beyim?
Şimdilik bir yerde saklayın Turgut.
Nöbetçilerin sayısını iki, hayır üç katına çıkarın. Gece nöbetini de artırın. Surların kapısını güçlendirin. Okçuların sayısını da arttırın. Daha ne bekliyorsunuz? Çabuk olun!
Yeni üstlendiğiniz kutsal vazifeniz için sizi tebrik etmeye geliyordum efendim.
Bunun için çok erken Claudius. Çok erken.
Ters giden bir şey mi var efendim?
Gel benimle Claudius.
Asker! Hemen kapıları emniyete alın! Çabuk! Kılıçlar, kalkanlar, mızraklar, bütün teçhizatları dışarı çıkarın.
Neler oluyor?
Ertuğrul, Kayı obasını peşine takıp surlara dayanmış.
Buna nasıl cesaret ederler?
Bu cesaretin bedelini ödeyecekler. Hemen herkesi ayaklandırın, hemen!
Ne düşünürsünüz?
Biz tam onların üzerine gitmeye hazırlanırken onlar bize saldırdı. Konsül üyeleriyle aldığımız kararı, kayıların üzerine Haçlı Kontluğu ve Kıbrıs şövalyeleriyle çökeceğimizi öğrenmiş olmalılar.
Bunu üstadların dışında kardinalle siz biliyorsunuz. Bir de ben.
Evet, bizden başka kim biliyor yakında öğrenmiş oluruz.
İçimizde bir casus olması mümkün değil.
Umarım haklısındır Claudius. Eğer içeride gerçekten adamları varsa, bu oyunda artık kedi onlar, fare de biz olmuş oluruz.
Böyle bir şeye güçleri yetmez.
Daha önce de adamlarını içeri sokmayı başarmışlardı. Şu Avşin ve rahip kılığındaki Müslüman casusu. Onlardan artık her şeyi beklerim. Surları güçlendirin. Zayıf noktalara daha çok adam yerleştirin. Çabuk olun hadi.
Emredersiniz efendim. Hadi. Çabuk olun, hazırlanıyoruz.
Tapınakçılar geleceğimizi beklemiyorlardı. Şimdi her biri avare olmuştur.
Onlara cenk etmeyi öğretmeye geldik evlat. Bunca vakittir girmedikleri kılık kalmadı. Bizi istiyorlardı, geldik işte.
O surlara kayı sancağını dikmeden buradan dönmek bize haram olsun.
Onu adam yerine koyup görüşme yapmayın efendim. Belki de en doğrusu ani bir saldırı. Bir yarma harekatı.
Üstünlük onlarda. Sayıları da en az bizim üç katımız. Atlarımız da kalenin dışında haralarda. Onlara da el koymuşlardır. Burada kapana sıkıştık.
Kaleye giremezler.
Giremezler ama bizi de çıkarmazlar. Onları tam da bizi tecrit etmişken yardımımıza gelecek olan orduyla burada bitirebiliriz. Haçlı kontluğuna göndereceğim güvercin öğlen olmadan ulaşır. İki güne kalmaz da ordu burada olur.
O halde onunla konuşacaksınız.
Evet. Dertleri neymiş öğrenelim bakalım. Sen de benimle gel Claudius. Atları hazırlayın.
Teslim olmanız için size akşama kadar mühlet veriyorum Titus.
Teslim olmazsak ne olacakmış Süleyman?
O vakit taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacağız.
Demek keçi çobanları bu kadar kudretlenmiş ha? Buraya kadar yorulmanıza gerek yoktu. Ben zaten kökünüzü kazımaya obanıza gelecektim.
Dilin kadar pusatların da iş görsün Titus. Görsün ki Alplerin buraya talim etmek için gelmiş olmasınlar.
Benimle niye konuşmak istedin o vakit? Kale burada. Saldırsaydınız ya.
Biz Müslümanlar cenk ettiğimiz kafire bile son bir kez merhamet gösteririz. Gösteririz ki belki doğru yolu bulur diye. İmdi. Sana son kez seslenirim. Kaleyi bırak. Askerlerin ve sen pusatlarınızı teslim edip geldiğiniz memleketlere dönün. Bunu yaparsanız canlarınız güvenlidir.
Siz tapınakçıları hiç tanımamışsınız. Ölürüz. Lakin asla teslim olmayız. Gelin kalemi alın benden alabiliyorsanız.
Vakit geldi Titus. Gebereceksin.